Dayıcım ben ilk defa yüzde iki yüz görüyorum. otuz beş dolar saatliğimiz elliye geliyor. Dayı Türk müsün dayı? Türk müsün?
Thank you so much.
Welcome.
I am so cold.
I know where you taking me. Where are you taking me?
Beni nereye götürüyorsun?
What?
Hı? Evet arkadaşlar, yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. on beş gün Uber şoförlüğü yaparak yarış bisikleti alıyorum. Gün üç. Bu da arabamızın halı. Dün inşallah zorlu yollarda mücadele verdik. Dün bu arada iki yüz yetmiş yedi artı yirmi de tip elden bahşiş cash olaraktan kaç iki yüz? Oo! iki yüz doksan yedi dolar yapmışız la. İyiymiş. Ha, sonradan tip eklendi. Bu arada dün müşterim bunu bırakmış. Beni hiç aramadı bile. Arasaydı ekstradan yirmi dolar kazanırdım. Giderdim verirdim. Sıkıntı yok da adam beğendim ama ha, iyi oldu. <laughs> O zaman lafı fazla uzatmadan videoya hemen bir like'ını atıyorsun, abone oluyorsun. Müşteriye geçiyoruz. Kapat. Evet, o meşhur köprüye geldik arkadaşlar. Burası biliyorsunuz sınır hattı. yüz doları kapacağız, evimize döneceğiz. Belki de yüz elli de yapabilirim. Gerçi işler güzel. Hatta iki yüz bile yapabiliriz dayı. Neden olmasın? Çok şükür elimiz ayağımız tutuyor. Araba, arabanın da inşallah var. Aa, bir şey sor. Ben şimdi bu arabayı aldım. Geçen yıl elli bin kilometre oldu. Bunun sizce ben şanzıman yağını değiştirmeli miyim, değiştirmemeli miyim? Dayıcım iş atacak mısın be? Bak bu olur. Kaç? on sekiz dolar. otuz dakika. Nathan. Hadi aldık bakalım ya. Totalde otuz dakika sürecek bu yolculuğumuz on sekiz dolar. Kapat.
Nathan?
Yes sir.
Thank you, sir.
Welcome. How are you today?
Doing well. Just wanna get the fuck out of the city.
Yeah, very close, right?
Too much shit going on.
Today. <laughs>
Got police officers from Chicago here.
Oh.
It's crazy.
Bu arada ben bu binayı hatırladım dayı. Ben buraya yemek bırakmıştım. Geçen de de şuradan hemen yakıt almıştım. Şimdi yine yakıt almam gerekiyor. Son on beş millik yakıtım var. Bu çok yakmış. otuz mildi. on iki mil gel. Ha, bastık. Dolsun. Kaç para alır? Bir kırk beşi var ya. Benzin ka- Oo, üç kırk olmuş. kırk beş elli de olabilir. Battık dayı. Bu nedir ya? Gel bakalım emmişinin. Hop. Yapıştır ki devam ki. Regular en ucuzundan. Baba ben içeri kaçar. Hava çok soğuk. Vay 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 vay. Dayıcım durmuyor bu benzin. kırkı da geçti. Vay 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 vay. kırk beş, kırk altı. Ulan iyi geçirdiler üç kırktan bize ha. La kırk yedi vay. Bunun deposu büyümüş. Dayı o değil de Amerika'da TikTok açıldı. Benim TikTok hala açılmadı. Bizim arkadaşlar dedi ki uygulamayı sil, tekrar yükle. Sildim, yükleyemiyorum bu sefer de. Apple Store'da yok. Bakın TikTok yazıyorum dayıcım. TikTok ama yok.
Gel de sövme. O değil de dayı, bugün bir tane bisiklet beğendim. New Jersey'de. Var ya, gidip alacaktım. <laughs> Seriyi meriyi bırakıp gidece gidip alacaktım harbiden. Arkadaşlar bisiklet direkt satıldı. Ve bedava fiyat ya. iki bin iki yüz dolara gitti şu bisiklet. Canyon ne varmış? Ultegra set var. Karbon jantlar var. Ve karbon gidon.
Hello.
Hello.
How are you?
Good and you? Dayıcım ben ilk defa yüzde iki yüz görüyorum. Size de göstermek istedim. Ve saatlerimiz gece on iki oldu. Arada eve uğradım, markete uğradım, bagaj dolu anasını satayım. yüz yetmiş beş dolardayız. Hedef yüz dolardı. İnşallah. Herhalde otuz beş dolar saatliğimiz elliye geliyor. Bu nedir? Low Andre. Ama zaten kırk beş dakika kardeşim. yüzde iki yüz yani yüzde iki yüzü gösteriyorsun da bari belli et de. Ben şimdi beş dakikada inerim aşağı zaten. Of elli dolar lan, ne oluyor lan? Çok terse atıyor da abi. Buranın bir de gelişi var. Andre çok uzağa ya. Oradan oraya gidersek boş döneceğiz. Hiç gerek yok abi. Kısa kısa ride'lar alalım. Çünkü ben ne zaman böyle uzuna gitsem hep pişman oluyorum. Bu arada bugün nedense arkadaşlar bir şey yapamadım. Arada kasinoya da uğradık falan filan. <laughs> Aralarda dedim çekmeyeyim bugün. Yine bir linç yemeyelim hesabı. Ya aslında çok da takmıyorum da. Ama vurduk dayı. <laughs> üç yüzü yedi yüz yetmiş beş yaptık. Kadına uyuz oldum, çıktım. yirmi bir dakika on altı dolar. Kadına içimden geldi, beş dolar tip veriyorum, tamam mı? Ondan sonra benden utanmadan yirmi beş dolarlık çipten istiyor. Lan dedim ya hayırdır ha. Bir git. Yüzsüz ya. Ay bu çok güzelmiş ya. Erik. Bunu alalım lan, eve gidelim ha. otuz beş dolar. Ver hadi. Abi bu Trump var ya. Adamsın lan Trump. Trump D C'yi hareketlendirdi ya. Piyasa canlanıyor. Yılbaşından önce her yer kuruydu dayıcım. Şimdi hareketleniyor. Bu Beyaz Saray'ın orada var ya, rahat elli tane açık kasa dorse şey vardı. Tır vardı dayı. Tırı görünce eski günler aklıma geldi. Bilmiyorum ya, tır güzeldi. İyiydi, hoştu da. Şu abimizi alalım. Bu arada yarın dayıcım net ledi döşüyorum. Komple anasını satayım. Merak etmeyin. Ona bir yapışkan falan. Aa ulan ben bugün Walmart'a gittim. Keşke led alsaydım yeni. Şimdi bende led var ama onların yapışkanı gitti, gitmiştir. Evet bu üçüncü gündü değil mi? Bu video büyük ihtimalle kısa olacak. Bugün hiçbir bok çek. Aslında çekmem de gerekiyordu. Güzel makara da yaptık bazı yolcularla da. Salak gibi açmadım ya. Yorgunum dostlarım. Yorgunum yorgun. Şimdi bu yolcumuzu bırakacağız. Oradan doğru maksimum on dakika anasını satayım evi. Of of of. Subaylara bak. Ha bunlar şey lan, öğrenci mi?
Lan camı aynayı kapattı. Bak orada nasıl koşuyorlar. <laughs> Dayı Türk müsün dayı? Türk müsün? <laughs> Evet. <laughs> Dayı Türkler her yerde. Anasını satayım her yerde. Kolay gele. <laughs> Türk müsün? Evet. <laughs> İlk New York'a geldim, bu pedikepçilere diyorum. Ulan sen Türk müsün? Ha diyor Türk'üm. Uy nasıl mutlu oluyordum. <laughs> Arrived. Aa, nasıl lan? yedi buçuk yıl önce hesabını açmış. Hiç ride yapmamış. Ya yapmıştır belki de on, on taneden sonra falan gösteriyor sanırım. New, new, new. İnşallah sakata gelmeyiz. Maskeli falansa almayacağım. Oğlum bu başka yerde bu Kamil. dört sokak aşağıda ve bu yol kapalı. Bu yolun sonu kapalı. Millet geri dönüyor. Erik kafana tükürüm Erik. Hiç mi kafan çalışmay? Arayalım bakayım. Oğlum yol boş zaten, bassana.
Hello?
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 Ya sir, but this is way closed.
Yes.
Yes.
Where are we meeting you at?
I don't know. I am not coming. This is way closed. Police say no.
You're not coming? All right, well, then you need to cancel.
Yeah, I am. Yes, I am cancel. Thank you.
Okay. You cancel.
Kafanı ya ben niye öyle bir şey dedim ki? Onun cancel yapması lazım. üç dakika var. Ne ne yapalım? Para alamayacağız. Neyse ya aman. Bethany ver. Gel gel ablacığım. He burada. Bu da aşağıda. Abi kafayı yiyeceğim. Bak destination'ı burası. Zaten bu yüzden aldım yakın diye. üç sokak aşağıda arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arayalım. Bethany, I am walking to towards you.
Hi.
Hello Bethany. I am uh, lyft.
Hi, I'm, yes, I'm walking.
I am lyft driver. But
I just sent you a message. I'm walking towards you as quickly as I possibly can. I'm uh, just got out of the barrier, so I should be no more than two minutes away. If you can wait for two minutes.
okay. Okay, okay, I am wait. No problem.
I will do anything. I will give you a huge tip. I just, I've lost like six Ubers and it's freezing <laughs> and I'm trying not to.
<laughs> Okay, thank you. No problem. Thank you. I am wait.
Okay, thank you.
Bye. Ha böyle insan gibi hani yürüyorum geliyorum dedi. Tamam, sıkıntı yok kardeşim, beklerim. Biz de yani insanların halinden anlıyoruz. Şimdi on üç dolar diye az para diye iptal edecek değilim. Ulan Lyft bak yüzde iki yüzlük alana geldim arkadaşlar. Şu an yüzde yüze düştü ve yine aynı parayı kazanıyoruz. Şimdi gelecek ya, on iki dakikalık mesafe var. Tahminimce on iki dolar da bu. Tam yalan olmasın da. Yine bir dakikaya bir dolar. Değişen bir şey yok. Ya o değil de şuradan aşağı inemiyoruz muyuz biz? Şöyle geri geri gitsem ne olur? Dur size de göstereyim yolu. Şimdi buralar karışık. Bu yolun sonu kapalı arkadaşlar. Şimdi geri geri. Aa bak bunun önüne doğru geçeyim ben bakayım. Tamam bunun önü boş zaten. Bari biraz daha ablamıza yakınlaşalım, az yürüsün. Değil mi? Mantıken.
Oğlum o değil de şimdi polisle münakaşaya gireceğiz. Ben de kemer takılı değil. Harbi al, sıçar ağzıma. Bu arada bu video için gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Ama yani her gün de yani şey değil de neyse, kırmızıda da geçmeyelim. Daha zaten iki sokak yürüyecek. Şu polisin olduğu yere gireceğim ya. Bakayım bir girmeye çalışacağım o sokağa. Deneyeyim mi? Belki izin verir. Ya da orada durayım abi, bir dörtlüyü açayım tamam mı? Diyeyim ya az aşağıda bir sokak aşağıda abi diyeyim. Hemen alıp çıkacağım diyeyim. Belki izin verir dayı be. Hemen bir polisin yanına girelim. Ah. Dayıcım polis dedi ki lisansın olman gerekiyor. Şu arkaya doğru çek dedi. Ben de zorlamadım da yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz prosedürden dışarıda çıkamıyor maalesef. Şimdi oğlum arkayı da göremiyorum lan. Ya bu film camın da kötü özelliği bu. Bir sokak kaldı. <laughs> beş dakikadır bekliyorum bak, beş dakika oldu dayı. <laughs> Ama var ya dışarısı da harbi buz gibi lan. Şimdi biraz arabayı soğutayım. Abla geldiği zaman kaloriferi açayım. Yoksa diğer türlü ben yanıyorum anasını satayım. Red coat. Kırmızı giysim var diyor ha. Coat. Büyük ihtimalle kıyafet demek. Ben de white B M W diyeyim. In the corner hesabı. Kamerayı da çevirelim. Abla geldi mi iki makara yapak. Gel ablacığım gel.
Thank you so much.
You welcome.
I am so cold. <sighs> Yes.
Really?
Oh, thank you.
I am say police.
<sighs>
I am coming two minutes. You say license plate.
You truly, thank you so much.
<laughs>
I was running. My feet are numb. I will give you a huge tip.
Thank you very much. This way is closed or open?
Huh?
This way is closed or open?
All the way to Massachusetts Avenue.
Ha.
You can,
Bak this one.
yeah, you can make a left turn over there, yeah.
Thank you.
Crazy right now, driving.
Yeah.
Yeah.
<laughs> Today same. Very busy. Same Istanbul traffic. <laughs> My country.
Oh.
<laughs>
I have a car up here, but I leave it at the office because I'm like, I don't, I, this city right now is just a madhouse.
You can't get anywhere. And it's so freaking cold. Like, otherwise I'd walk, but it's just too cold.
Tonight maybe finish it. Beyaz Saray front uh, street thirty forty truck.
Where are you from originally?
Or Türkiye.
Where?
Türkiye.
I don't know where that is.
New name. Old name Turkey.
Okay.
Yeah. D C is very dangerous.
Yes. My mom freaks out. She's like, you can't walk around alone at night. You're a young woman. Like, you can't just be like by yourself. And I'm like, how else am I supposed to get around the city? Uh, very dangerous.
Yeah. Here is good.
Yes, this is perfect. Thank you.
Thank you. Have a good night, man.
Thank you so very much. That was so much faster than I thought it would be too.
You're welcome. Thank you.
Have a good one.
Have a good one. Bu GoPro'yu üretene ben küfür etmiş miydim arkadaş? Aa bak camı da şimdi kapattım. Ulan yarım saat video çekmeye gelmiyor ya. Kamera sıcaklıktan kapandı. Şöyle bir camdan dışarı uzattım kamerayı da bir kendine geldi de elim dondu anasını satayım. D J I dört kullanan var mı? Bu D J I'nin yeni Osmo üç müdür dört müdür o çıkmış. Onda da böyle sıcaklık hatası yapıyor mu ya? Ula o değil de ben size söylemeyi unuttum mu? Bagaj full.
Hello?
Hello. Uh, I am I am Uber driver.
Hello?
My name is Ismail. I am here, ma'am, sir.
I can't hear you, but I'm I'm, I'm at I'm at uh door three on the outside curve.
Door Door three? Uh, I am here, zone one. You're upstairs?
Did you say door one?
You're upstairs or downstairs?
Huh? I'm downstairs.
Yes, I am here. Downstairs.
Downstairs, door three.
Door three. I can't. Please check the zone.
Downstairs.
Zone which one? One, two, three, four. Zone uh, green.
I can't hear you.
Destination here, ma'am.
All right, I'm trying to get to four now.
Okay, no problem.
And you're in a what? What kind of car?
White B M W.
All right, I'm trying to come up. I'm I'm on, I'm at door coming up on door four now. But this says terminal two.
Okay.
You told me terminal one.
No, no, Terminal two.
That's why I was going that way. Yeah, it's cold. I ain't trying.
All right.
All right.
Uh,
Uh,
Lord have mercy.
Lord have mercy.
This is we.
Okay, it's I'm good.
How are you, ma'am?
It's cold. I was just trying to get to where I need to go.
Yeah. Okay, hemen hot.
So where where where's your ride going so I know I got the right person?
I am. Huh?
Where's your ride? Where am I going? So I know I got the right person. Where you going to?
I don't know.
Where you taking me?
I, I am coming D C.
I know where you taking me.
Where are you taking me? That's my question.
Uh, one second, second please.
Huh? Where are you taking me?
Beni nereye götürüyorsun?
What?
What?
Where's the address that you're taking me? I want to make sure I got the right car.
White car. This is.
I, I want to make sure I have the right one. Are you taking me to my address? I want to make sure you have my address that you're taking me to. What number?
Uh, this one.
What is it?
Here.
I don't, what is it? What's the, what's the address?
Oakwood Alexandra.
Alexandria, what's the address though?
One second. Hiktale Çir.
Huh?
This one true?
What?
Hiktale Çir.
Highdale, it should be Highdale Circle, fifty-nine fifteen Highdale Circle.
fifty-nine?
fifty-nine fifteen Highdale Circle. That's where I'm going.
fifty-nine fifty, yeah, that's true.
Okay, okay, okay. That's where I'm going. I just want to make sure of that.
Okay. Aman.
I make sure I'm in the right car. I don't want to get somewhere and get to the wrong place. It's too cold for that.
Yeah. Where are you coming? Which state coming here?
Coming from Atlanta.
L A?
Atlanta.
Oh. Ulan var ya bak. <laughs> Soruyu ben orada anladım da çok mantıksız buldum. Bir daha sor dedim. Ulan yine aynısını. Ulan dedim acaba yanlış bir şey mi anlıyorum ben? Diyor bana nereye beni götüreceksin? <laughs> Nereye götüreceğim? Yazdığın adrese götüreceğim. Allah Allah, sen kaçıracak halimiz yok ya. Ulan deli zannettim kadını ya. Ulan aldık mı başımıza işi dedim var ya. <laughs> Altıma sıçtım da Allah'tan. Deli değilmiş lan, arkamı hiç göremiyorum ki ben. iki yüz otuz altı dolardayız arkadaşlar. Maşallahımız var. Şimdi o ablamız kaç dolar tip vermiş? Tip geldi evet. Hani tip verecek vereceğim demişti ya ablamız. Sağ olsun beş dolar otuz dört sent tip vermiş. Allah bereket versin. Teşekkür ediyorum. Dünden de bayağı tip geldi bugün ha. Bak biri daha tip vermiş beş dolar. Bir kişi daha vermiş dört seksen sekiz. Başka da veren olmamış. Dün çok veren oldu ya. Bu ablamız bak ha şey diyecektim. Bu yolculuğumuz arkadaşlar otuz dakika sürdü toplamda. Kazandığımız para ilk defa bu kadar yüksek bir meblağ kazanıyorum bu kadar kısa sürede. otuz dokuz dolar altmış sent. Peki ablamız kaç dolar ödemiş Lyft'e? Bence az ödemiştir diyecektim ki ne az ödemiş. otuz yedi dolar elli beş sent ödemiş. Neden? Şu an airport patlamış. Lyft kendi cebinden karşılıyor. Tabi Lyft de çakal. Şehir merkezindeki güzel işleri az gösteriyor. Kötü işleri mesela yoğunlukta falan hop kendi karşılıyor ama işin sonucunda yüzde otuzunu alıyor. Her türlü dengeliyor. Az, ben az kazanırsam ekstra para ödüyor. Şimdi buradan arkadaşlar eve gidiyorum. Videomuzun da burada sonuna gel-, gelelim. D C yanıyordu abi. Çok uykum geldi ya. Ben bugün salak gibi yine çok geç çıktım. Bugün normalde rahat dört yüz görülürdü de dayı. Ben çok geç çıktım evden. Aslında bir adam akıllı çalışmak lazım ha. Biz hedefi çok küçük mü tuttuk? Ne yaptık ya? yüz elli dolar. Neyse arkadaşlar, şaka maka bu videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşürüz. Bir dahaki videolar daha da eğlenceli olacak. Ciao bella. Bugün hiç halim yoktu, kusura bakmayın. Halden anlayın da.